MerhabalarArkadşalar, ben Olcay. Bugün
Ben oynayacağım. Bu da Egemen.
evet. <laughs> Bugün sizlerle birlikte Çiz Bakalım oynuyoruz. Biraz oyuna yeniyiz. Daha yeni başladık. Hele hele ben yani <laughs> hiç oynadım da benim Paint Tank olduğu için yapamıyorum pek. Abone olun, like atın. Abone olun falan.
Çivi değil mi?
Ne lan bu?
Ya.
Yanlış yazdım. Çekiç değil, çivi. Mum.
Bu ne Egemen?
Aka, Allah. Apa. Ayu.
Lan şundan bakın artık, şundan bakın artık.
O ne abi? O ne işte?
Ya. Büyücüler kullanır bak, spoiler. Ya.
<laughs> Abi alsaymış ya.
Yoksa millet.
Abi o nasıl alsaymış? Allah rızası söyler misin ya?
Bize çok zeki.
Allah ne al şişmiş sıçtı işte. Bu arada beyler Mehmetcan Egemen hiç kimse uyarmıyor, tamam mı? Herkes çizmeye çalışacak. Çizemezse yazı yazsın. Ha bu arada oyunda yazı yazmak yok arkadaşlar. Biz sadece eğlencesi oynadığımız için yazı yazacağız.
Aynen. Bulamayınca biraz saçma salak hissettiriyor.
Aynen. Daha demin gördüğün gibi Alsay nasıl çizdi bu adam? Böyle böyle.
İpucu veriyor. Bekle. 1, 3.
Yükelem yazdım. Yüklem.
Geri zekalı. 3 harfli.
Buldum.
Abi. Ha buldum buldum. Ya.
Abi çok zor ya. Abi ben bunu nasıl yazayım ya?
Ne oldu? Yaz kanka.
Ben yazamıyorum. Şey yapacağım. Çizemeyeceğim. Yapmam ben size şöyle zor yazıyorum.
Ver. Ya.
Artık bulursunuz herhalde. 3 harf bak. 6 harfli bir şey. Han'la başlıyor. Diğerini bulun artık. Ha Han kanalı abi.
<laughs>
Aa, abi boşu boşuna şimdi.
Ya buluyordum ya.
Abi, abi ne malsınız abi siz?
Aynen handaşım. Aa. Ha buldum.
Ay.
Buldum buldum ne?
Tamam buldum.
Kelime ver, kelime ver hocam.
Hang.
Hayır verme.
Tamam artık bulun yani. Artık bul yani.
Bu ne?
Hanga. Hanga. Hadi.
Hayır. Ya hayır verme.
Haydi. 10, 11 kelime lan.
Hayda.
Bunlar.
Ama sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ya orada versene ya.
Uyarmayın beni, uyarmayın, uyarmayın. Kızı uyarmayın söyleyeyim. Daha 3 dakika olmuş lan video. Şuradan bir baksa 7 dakika sonra kapatacağım videoyu. Ben de kendi çektiğim için.
Ben de var.
Hı?
Uyar. Aa ördek. Hadi be. Anahtar değil mi abi?
Hayır değil.
Peki.
Kaşık. Ne?
Ya başını alın, başını alın.
Abi ne ya söylesene.
Saz.
Abi böyle saz mı olur Allah rızası için, böyle saz mı olur ya?
Ne biçim sazlar lan? Saçma.
<laughs> Abi güzel mi çizdi?
Ben çizdim lan.
Güzel mi çizdi bu kız şimdi? Allah. Ah. Ki. Oğlum video çekiyorum lan. Ulan video çekiyordum.
Ne? Ta.
Abi değilmiş. Tarık.
Ya şuna benzetin ya.
O ne abi işte. Al işte yararak yazdı işte bu da. Ya defter siktir git ya. Bari yazılır diyorum.
Ta.
Tarkan.
Tamam. Ha orada yazıyor. Tartı.
Tartı. Ben buldum. <laughs> İlk ben buldum lan.
What the fuck? What the fuck?
What the fuck? Bu arada arkadaşlar belki bir arkadaş da gelebilir söyleyeyim. Bizim Mehmet diye bir tane arkadaş var. Şu anda o yok. Başka yerde geziyorum geziyormuş. Onu da alacağız.
Yaptı.
Bu önemli böyle.
Arkadaki de Yunus.
Tam aslında değilmiş.
Kap ne lan? <laughs> Kap.
Kaploston.
Kabalasaurus.
<laughs>
Kabalasaurus.
Kaploston.
Kabalasaurus'a yakın var.
Yes be!
Abi ne olur söyleme.
<laughs>
Söyleme.
Çok kolay ulan, bunu bilmiyorsan.
Saysın. Anlamasın.
Oğlum bu kadar kolay bir şey olmaz ama ya.
Var.
Abi çok kolay söyleyeyim mi? Kabar.
Evet, olur.
Kabar. Artı Bursa yani.
Kabartı. Kabarmak. Kabartı.
Ya baloncuk dedim ben.
Ben zor çizeceğim herhalde, bunu söyleyeyim. Bu arada çizebileceğiniz şeyleri çizin, tamam mı? Ne yapıyorsun Ecim sen? Ben şey şapkayı nasıl çizeyim? Şöyle. Açık.
Bir gidin lan beni. <laughs>
O ne? Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Söyleyin bana.
Tavşan.
Bu ne olabilir arkadaşlar? Söyleyin artık yani, bulun.
Yenge.
Ya abi orada kaç harf yazıyorsan yenge diyorsun. Abi bulun artık, çok kolay.
Ya!
Abi çok kolay.
Bu ne? İpucu ver.
Benim mi? Yeni artık bulun. Oğlum gidin biraz tarih çalışın be. Abi.
Yeni. Ya biraz daha ipucu ver. Salak ipucu verden versene.
Aa, başka var mı hocam? Bu ne? Ha buldum evet. Çok kolay değil mi?
Hayır.
Pek çizemedim ama olsun yani. Oha. Abi orada Ç yazıyor. Nasıl sen lig diye gördün onu?
Abi ya haksızlık. Yeni çeri. Yeni çeri. Ya yeni çeri mi lan?
Harika çizdin yalnız. Bulamıyorsunuz. Bulamıyorsa ben ne yapayım hocam yani. Bu anam böyle. Bu arada 8 dakika oldu. 9. dakikada bitireceğim diyor.
Ben çekeceğim bundan sonra.
Aynen. İkimiz aynı anda çekelim.
Ben o kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Aynen. Arkadaşımın kanalını aşağıda bulabilirsiniz. Bu adam böyle. Hortum değilmiş. Aa. Buldum. <laughs> Ulan midem bulandı. Ulan midem bulandı.
Buldum.
Ulan var ya midem bulandı ya.
Beyler benim fırçam var.
Hacım sen yaptığın an ben videoyu bitireceğim. Yani sen bitir. Videoyu bitireceğim ben. Bu ne lan böyle?
Bu da bitiyor zaten. İki tur kalmış.
Oğlum ben de kendim çekiyorum. Onun dakika şeyi var. O yüzden.
Yanlış.
Oğlum çabuk lan, çabuk çabuk.
Al yazacağım. Sen Olcay bilsin yapacağım.
Çabuk lan, çabuk çabuk çabuk.
Ay yanlış yaptım.
<laughs>
Yazmıyor. İpucu ver.
Ama artık bu. Asi. Her neyse arkadaşlar. Susun lan. Her neyse.
Buldum.
Her neyse. Ya bir susun be.
Asistan gel, asistan as. Ya abi haksızlık ya.
Bir sus. Bir sus. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler.
Asistan yazsana.
Ya uğraşmayacağım. Sana.
Ya haksızlık abi ya.
Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.